Geçmişi halen atamadım. Çıkmaya çok çabaladım. Kendime iyi bakamadım. Bu aralar yine zordayım. İşi rayına sokamadım. O hapishaneden kaçamadım.
Ya ey ey.
İnsanoğlu doyamadım. Bir kendim gibisini bulamadım.
Neden herkes değişik? Paraya köle oldum delirdik. Neden bura cehennem gibi? Dünyadan farksız var zebanileri Gibiydi gitmişti öbür tarafa. Mutlusun umarım orada. Her sefer farklı melodi aklımda. Arkamızdalar durma
Geçmişi halen atamadım. Çıkmaya çok çabaladım. Kendime iyi bakamadım. Bu aralar yine zordayım. İşi rayına sokamadım. O hapishaneden kaçamadım. İnsanoğlu doyamadım. Bir kendim gibisini bulamadım.
Ölme riski her zaman yüksek, aç viski bitsin seyret. Kıyamet ve de felaket. Can edilmez kimseye emanet. Annem sen üzülme, üzülme. Oğlun iyi olup düzelecek. Ölene dek üzmeyecek ya da bir gün pat diye gidecek.
Konuşalım biraz havadan sudan. Yaşadı harbi dermanını bulan. Beni sendin hayata tutan. Ne yazar ki karşımda dursan. Bana derman olmaz ilaç. Bankada kredi, cebimde finans. Önüme açılan farklı diyar. Benim gibiler asla yapamaz mizah.
Dünyada köleyiz.
Geçmişi halen atamadım.
Söyle şimdi neyiz?
Çıkmaya çok çabaladım. Kendime iyi bakamadım.
Biz kimiz? Neredeyiz? Tuhaf bir hayatın içindeyiz.
Bu aralar yine zordayım.
Dünyada köleyiz biz.
İşleri rayına sokamadım. O hapishaneden kaçamadım.
Söyle şimdi neyiz biz? Biz kimiz?
İnsanoğlu bir kendim gibisini bulamadım.
Neredeyiz?
Kendimi bulamadım. İşleri batırdım. Bu hayattan kopamadım. Durmadan kovaladım. Dostların hepsi hep mağlup. Durumunuz ortada malum. Gizli saklı neyin haklı. Rene gibi yaşa hayatını.
Benim hareketler anormal. Yaşantım evet paranormal. Gemiyi terk etti kaptanlar. Bir kurşun yiyecek aptallar. Çok uzaklaştık dinden. Cahiliye başladı yeniden. Acıyorum size harbiden. Hayat akıp gitmez maziden. Maziden. Köleyiz. Söyle şimdi neyiz? Biz kimiz? Neredeyiz? Tuhaf bir hayatın içindeyiz. Dünyada köleyiz biz. Söyle şimdi neyiz biz? Biz kimiz? Neredeyiz? Tuhaf bir hayatın içindeyiz.